İyi akşamlar, iyi pazarlar sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarına, Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Ben Ertem Şener, sevgili Rasim Ozan Kütahyalı, Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar ve Sinan Engin'le karşınızdayız. Spor Toto Süper Lig'de 6. hafta karşılaşmalarında yine nefesler kesildi sevgili seyirciler. Birbirinden önemli maçlar oynandı, birbirinden önemli maçlar vardı. En son Fenerbahçe Osmanlıspor karşılaşması, Osmanlıspor Fenerbahçe mücadelesi 1-1 berabere bitti. Ve bununla beraber Galatasaray ilk yarıyı 1-0 mağlup kapattı Antalyaspor karşısında. İkinci yarıda özellikle Lukas Podolski'nin muhteşem futboluyla mücadeleden 3-1'lik galibiyetle ayrıldı. Sevgili seyirciler, her şeyi konuşacağız bu akşam. Her şeyi anlatacağız. Rasim Ozan, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar hoş geldiniz diyorum hocam.
Merhaba.
Merhaba. Bugünün başlığı ne? İki maçı da göz önünde bulundurursanız. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın maçlarını.
İnsani bir yorum mu yapayım, gayri insani mi?
Oo, hemen başladı hoca.
Gayri insani ve insani hocam. İkisini de alabiliriz.
Galatasaray sanki şampiyonluğa oynayan bir takımın sezonun bitmesine 3-4 hafta kala ki seyircisiyle ve oyuncusu da anormal, insanüstü bir konsantrasyon ve motivasyonu gördüm Seyrantepe'de.
Evet. Nasıl fulldü tribünler?
Ankara'da ise bunu görmedim. Bu bir. İki. Şeytan ayrıntıda gizlidir diye bir laf vardır. Hiç duydunuz mu bu lafı Rasim?
Duymaz mıyız hocam?
He?
Dehşet.
Evet hocam.
Hoşuma gitmeyen bir şeyler oldu.
Aa.
Bakın.
<laughs> Sese bak ya.
Hakem insandır, hata yapar. Doğru mu? Yapar.
Doğru hocam.
Yankaya mı?
Bir dakika. Hepimiz yaptık mı? Yaptık. Apo yaptın mı? Yaptın. Sinan yaptı mı? Yaptı. Sen yaptın mı yazılarında Rasim? Yaptın.
Yaptım, çok yaptım. Çok hata yaptım.
Beyler bugün Antalya'nın iptal edilen ikinci golü. İptal edilmesi ikinci gol olacaktı. Orada faul veren hakemin ben birçok şeyinden şüphe ederim. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Eto'o'nun kafayla attığı gol.
Tartışacağız bunları, tartışacağız. Bir de ben manşet atayım.
Herkes offside falan diyor. Offside yok pozisyonda.
Ertem, bir de ben manşet atayım.
Yardımcı hakem bayrak kaldırmadı. Kaldı ki offside değil. Orada bütün Galatasaraylı oyuncular bile gol yedik diye birbirlerine bakarken sahaya bir vatandaş çıktı. Hangi vatandaş? 3 sene önce Drogba'nın yere ayağını vurduğu yerde penaltı veren vatandaş. Hangi vatandaş? Geçen sene Antep'te Burak'la birlikte voleyle golü atan arkadaş. Hatırlıyor musun Apocuğum?
Hatırlamaz mıyım hocam?
Adı Özgür Yankaya.
Burada dedim ya sana, bu Galatasaraylı dedim. Bariz Galatasaraylı.
Şimdi bakın beyler.
Herif gol attı Burak'la beraber.
Bazı hatalar vardır.
Ayağından tekme atıyor girsin diye.
Bazı hatalar vardır. Dersin ki ya bu hatayı hakem böyle gördü yaptı. O pozisyonda öyle görmedi o hatayı. Hata mata değil. Çok rahatsız. Kim ne dersiniz?
Özgür Yankaya'dan.
Bir tek o pozisyon. Onun haricinde baktığım vakit aa çok iyiymiş gibi görünüyor. Galatasaraylılar diyor ki abi biz de golü offside'den yedik diyor. Kol ileride. Offside'dan da yiyebilirsin.
Hakem hatalarını matematik olarak -1 artı 1 diye götürmeyeceksin. Bazı hatalar vardır. İnsanın içinde hop deriz. Ne oluyoruz? Bak ne oluyoruz? Bazı hatalar vardır. Offside. Milimetrik. Hiçbir lafım yok. Bazı hatalar vardır, ne oluyoruz dersin. Böyle bir şey yok. Dünya üzerine bakın. Dünya üzerine. Umumiyetle faul gibi kokan adamın üstüne çıkar kafayı vurur. Ulan faul var mı yok mu dersin, şudur. Böyle goller bilir de ben hayatımda çok az gördüm bugün Galatasaray'ın yiyip de hakem tarafından faul diye iptal edilen golünü çok az gördüm.
Hocam mesela neden mesela Özgür Yankaya mesela
Çok sıcak burası.
Klimayı açalım arkadaşlar.
neden mesela Özgür Yankaya devamlı Galatasaray'ın mesela maçlarına verilir?
Bilemem. Şu var. Özgür Yankaya'nın yönettiği bütün Galatasaray maçlarında ekstraordiner,
Sen de gıcık oluyor musun?
Yok yok.
sıra dışı bir şeyler oluyor. Sıra dışı.
Gıcık olma değil bakın.
Hocam
Hayır hayır.
Sıra dışı.
Yankaya'yla bugün Galatasaray kazandı
Hayır.
Ben Özgür Yankaya'yı
denilemez.
Hayır hayır.
Ha.
tanımam.
Bir dakika dur.
Aynı tezgah devam.
Hiç tanımıyorum.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Hakemle kazandı denilemez tabii.
Özgür Yankaya'yla kazandı veya kazanmadı değil.
Ya hep öyle. Hep öyle diyorlar.
Ama geçen seneki Drogba penaltısı, işte refleksleri
2
O Drogba
bilmem
sene önce.
penaltısı rezalet.
ne falan filan. Yani bir takım anladın mı?
O tam rezalet.
Yani Galatasaray'la ilgili spekülasyon oluyor. Yani neden Galatasaray, hakem Galatasaraylı mı bilmem ne mi falan da filan da.
Ta Drogba penaltısı rezaletti canım, bir şey demiyorsun.
Mesela niye mesela kör gözünü
Vermesinler abi o zaman, ben öneriyorum abi.
Ben
ama parmağı derler ya
Vermesinler.
2 sene önce önerdim.
hocam. Yani niye verilir mesela?
Ne olabilir?
Bir gol
Hayır.
Şimdi ben
atarken bir hakem kenarda
Arkadaşlar ben burada konuşurken karşılıklı birbirinize konuşuyorsunuz ya.
Haklısın, haklısın, haklısın.
Sırayla hoca konuştu, aldım gidiyorum.
Üst üste olmasın ama anlaşılmıyor.
Sırayla konuşun abi.
Evet.
Çok şikayet de geliyor konuda.
Anlaşılmıyor abi.
Buyur.
Ne dediğimiz anlaşılmıyor. Bitti. Konuşmuyorum. O kadar. Anlattım anlatacağım. Niye veriliyor yani Özgür Yankaya o zaman?
Niye veriliyor Ahmet Hocam?
Peki sence Yankaya'yla mı kazandı Sinan Engin bugün?
Hayır.
Hayır bak, niye veriliyor diye bir
Galatasaray
Tamam, o
soru sordu.
niye veriliyor?
doğru, o
O sorunun cevabını bir
Çünkü
doğru bir soru.
alalım.
bak şimdi bu maçın bu golü başka hakem mesela iptal etmiş olsa bu tip bu kadar fazla konuşulmaz.
Evet.
Özgür Yankaya olduğu için ve bu Galatasaray'ın galibiyetine de bir nevi gölge düşürüyor. Yani bugün abi bakıyorsun müthiş bir, demin hocanın söylediği gibi müthiş bir sanki şampiyonluk maçı, son 3 tane 4 tane maç var. Galatasaray taraftarı takımını kucaklamış. Müthiş bir 40 bin taraftarı var. 40 binin üzerinde bir taraftar grubu var. Ve dolayısıyla bir itici güç olmuş. Yani Galatasaray taraftarı geriye de düşse Galatasaray takımı öne çıkarıyor. Yani vermiş olduğu oradaki pozitif destekle, taraftarın vermiş olduğu destekle takımını öne çıkarabiliyor.
%100.
Bugün müthiş bir orada bir hava vardı yani statta. Ama dediğim gibi şimdi bak burada Özgür Yankaya'yı konuşmak zorunda kalıyor. O zaman vermeyin mesela.
Tabii.
Bak ben de Sinan Engin'e katılıyorum.
Vermeyin.
Bir Galatasaray olarak.
Fenerbahçe ile ilgili bugün Fenerbahçe bir puan almıştır.
Evet.
2 puan kaybetmemiştir. 1 puan almıştır.
1 puan almıştır.
Evet.
Ertemciğim, bir Galatasaraylı olarak eğer Özgür Yankaya konusunda bu kadar spekülasyon varsa ben de buradan ilan ediyorum. Futbol Federasyonu'nun ilgili yetkili makamlarına rica ediyorum. Özgür Yankaya'yı bir daha Galatasaray'a maçlarına vermeyin. Galatasaray'ın haklı başarısı, kendi mücadelesiyle aldığı başarı da böylece gölgelenmesin. Ben bugün Galatasaray'ın maçı Yankaya ile aldığı kanaatinde değilim. Ama tabii diyeceksin sen Galatasaray'sın ama Beşiktaş'ı Sinan Engin de değil. Herkesin görüşü olur. Herkesin o görüşü ifade edilir. Hatalar da yapmıştır. Tamam, bir şey de demiyoruz. Ama eğer bu spekülasyon olmaması için ben de bir Galatasaraylı olarak rica ediyorum bak. Öyle kötü bir niyetim olsa Yankaya'yı verin falan derim. Ama diğer maçta da hakikaten Ertemciğim şu manşeti atmanı senden rica ediyorum. Osmanlıspor 2 puan kaybetmiştir.
Osmanlıspor 2 puan kaybetmiştir diyorsun. Bir Abdülkerim hocama döneceğim.
Evet.
Önce Özgür Yankaya konusunda sevgili Abdülkerim abi ne diyeceksin?
Osmanlıspor 2 puan kayıptadır.
Katılıyor musun Ahmet Hoca'ya, Sinan abiye?
Ben bir kere mümkünse senden sonra bir ricam olacak benim. Mümkünse bundan sonra sadece derin futbola katılmak istiyorum pazartesi günleri. Böyle bir şey mümkünse. <laughs> Çünkü o programımız hakikaten güzel oluyor. Uzaylılar, makara, gırgır, şamata. Bu ülkede böyle program yapıyorsun diye seni kutluyorum Ertem. Ben vallahi o programdan keyif alıyorum. Çünkü ben bugün bir şey anladım ki Türkiye'de gerçek anlamda futbol programı falan yapılmaz. Millet de zaten çoğunu seyretmiyor. Biz doğru yoldayız yani. Anladın mı? Yani benim içimden futbol konuşmak falan gelmiyor. Bir kere Özgür Yankaya konusunda birebir Ahmet Çakar'la aynı düşünüyorum. Birebir Ahmet Çakar'la aynı düşünüyorum.
Özgür Yankaya anketini de verelim.
İkincisi ben futbolu sizler gibi yorumlamıyorum. Kusura bakmayın. Öyle çok iyi oynadı, hakemle kazanmadı lafı falan hikayedir futbolda. Hakemle maç kazanılır kardeşim. Ben çok gördüm yarı sahaya geçemeyen takımların maç kazandığını.
Aa.
Kaleye bir kere gidemeyen futbol takımlarının maç kazandığını çok görürüm. Galatasaray çok iyi oynadı. Evet, iyi başladı. 1-0 mağlup kapattı devreyi. 40 bin seyircisiyle bağırıyor. Takımını destekliyor. Tamam. E peki Ahmet Hoca'nın dediği gibi, bugün Türkiye'de birçok yorumcunun da dediği gibi, benim de katıldığım gibi, Eto'o'nun kafa golünü ikinci yarının başında verse, maç 2-0'a gelse o coşku, o seyirci desteği devam edecek mi? Yoksa geriye kötü tezahürat olarak mı dönecek?
Etmeyecek. Ve devre arasına gidiyorsun.
He? Hayır hayır, ikinci yarı maç. İkinci yarıda attı Eto golü. 50 küsur dakikada attı Eto golü. Eto tabii.
Doğru söylüyorsun. Özür dilerim. Özür dilerim.
He, maçın 50 küsur dakikası.
Özür dilerim. Özür dilerim.
2-0 oluyordu.
Özür dilerim, 2-0 oluyordu.
2-0 oluyor maç.
Özür dilerim.
O seyirci desteği protestoya dönecek. Maç bambaşka bir yere gidecek.
Aynen öyle.
Hani maç öyle değerlendirilmez ki bir futbol maçı. Çok iyi oynuyordu Galatasaray. Hakem böyle de yapsa kazanırdı. Kazanırdı ayrı bir şey. İyi oynamakla maç kazanamazsın.
Şunu söylüyorum. İyi oyna hakemi de yen lafı tamamen palavradır. İyi oynasan da hakemi yenemezsin kardeşim. Sahada ben bir hakemlik yapayım, bakayım benim istemediğim takım maç kazansın. Mümkün değil kazandırtmam. Mümkün değil. Mümkün değil. Maç 2-0'a gelir ve o maç geberir gider. Geberir gider dakika 50'den sonra. Dolayısıyla bu hikaye Galatasaray iyi oynamış ayrı bir şey. Podolski girmiş müthiş oynamış, evet katılıyorum. Tamam, Bruma diye bir oyuncu var şu anda Türkiye'nin en seyredilmesi gereken oyuncusu. En keyif veren oyuncusu Bruma.
Evet, evet.
Hepsine katılıyorum.
Şeyini buldu, kimliğini buldu.
Ama bu maçta Galatasaray'ın hakeme ihtiyacı yoktu falan demek tamamen palavradır.
Abdülkerim abi.
Palavradır. Yani palavradır yani. Bu %100 palavradır.
Bu sorudan sonra Beyaz Futbol soruyor.
Böyle bir şey olmaz.
Özgür Yankaya sizce Galatasaray Antalyaspor maçında Galatasaray'ı korudu mu diye bir anket yaptık. Umut Yıldırım isimli bir izleyicimiz ısrarla diyor ki korusaydı offside'dan gol yemezdi. Kaldı ki Eto'o'nun golünden önce düdük çaldı hakem.
Ha, tabii faul veriyor Eto'o'nun golünden önce.
Eto'o'nun golünden önce.
Hakan Balta'nın topa vuramayacağını anladığında top zaten vurma ihtimali yok iki oyuncunun da. Çok üstten geliyor. Arkada pozisyonu sezer sezmez kurnazlık yapıp faul çalıyor. Ben bu işleri yemem. Bir. İkincisi geçen sene bu stüdyoda dedim. Özgür Yankaya'nın hakemliği iptal edilmelidir dedim bu stüdyoda. Ama dediniz. Bakın bütün seyircilere dikkat edin, sen de dikkat et Ertem. Ne oluyor kenarda golden sonra rakip antrenörleri gösteriyor. Mesela Galatasaray gol atıyor, Rieker'ink'i gösteriyor. Ne yapıyor Riekerink hocam gol olunca? Gol olunca böyle yapıyor değil mi oyuncusu vururken? O da vuruyor. Yılmaz Vural falan da yapar kenarda.
Evet.
Hikmet Karaman da yapar. Top gelir oyuncusu gol atarken o da kulübede atar. Bu istem dışıdır.
Genelde bütün teknik adamlar yapıyor, evet.
Geçen sene bunu bir hakem yaptı bu Özgür Yankaya denen adam.
Özgür Yankaya.
90 artıda Antep'e gol atıyor Burak Yılmaz.
Fotoğrafını verelim.
Bu arkadaş böyle yapıyor golü verirken. Tutamıyor kendini. Refleks Allah tarafından yakalanıyor.
Beyler bugünkü faulü de refleks verdi.
Bu olmaz. Bu olmaz.
Refleksle iptal etti.
Tabii bu olmaz. Yani bana kalkıp burada ben objektif yorum yaparım kardeşim. Bak çok açık objektif yorum yapıyorum hocam. <clears throat> Fener maçına da geldiğimizde konuşacağız. Bugün Türkiye ikiye bölündü. Buraya gelmeden bakıyorum. Volkan Demirel'inkine penaltı diyenler de var. Hatta birçok eski hakem hocası penaltı değil diyor.
Onun fotoğrafını da ayarlayalım, hazırlayalım. Ona da bakacağız.
Bizim Rıdvan Dilmen kardeşimiz de penaltı diyor.
Ona da bakacağız.
İyi bir Fenerlidir. O bile penaltı diyor.
Evet, o diyor.
Ben de objektif olarak yorumumu söyleyeceğim.
Ondan sonra geçelim.
Ona sonra geçeceğiz.
Bir şey dikkat ettin mi Apo?
Ama Özgür Yankaya bana kimse anlatamaz.
Bu hafta iki tane rezil hakem kararı izledim.
Yazalım arkadaşlar. Özgür Yankaya tartışılıyor diye yazalım. Bunları yazmayalım şu anda. Az sonraları.
Özgür Yankaya hakemliği bırakmalıdır.
Rezil.
Bu maçla ilgisi yok.
Abdülkerim Durmaz, Özgür Yankaya hakemliği bırakmalıdır.
Geçen sene bırakmalıydı. Bir hakem oyuncuyla birlikte gol atamaz. Öyle ayak olmaz.
Apo, sana net bir soru soruyorum.
O antrenör yapar. Bunu antrenör yapar böyle.
Bugün Özgür Yankaya olmasaydı Galatasaray kazanamaz mıydı?
2-0 olurdu, kazanamazdı büyük ihtimalle.
Kazanamaz mıydı?
2-0 olsaydı.
Belli olmaz Sinan. Sinan bak.
Bir dakika hocam.
2-0 olsaydı kazanamazdı maç.
Hayır, ben bak başka bir şey. Şimdi ben bir, tribünlerimize futbol sever gitmiyor. Sevindirici bir haber. Nedir? Bugün Galatasaray'a bakıyorsun,
Evet, 40.000.
Evet.
Fenerbahçe'ye bakıyorsun 6.000. Bakın Osmanlı maçı 6.000. Bugün bakıyorsun 40.000 üzeri.
40 bin bravo. 50 de olacak o.
Galatasaray
O 55 de olacak. Olacak.
taraftarı 2-0'da olsa son 80'e kadar takımını tezahürat yapıyor.
Ne? Desteklerdi 3-2 kazanırdı öyle mi?
Hep yapıyor. Bilemem ne olur.
Bilemezsin işte.
Ama taraftarın desteği var. Ama şunu net olarak söylemek istiyorum.
Maç.
Özgür Yankaya'ya ilk söyledim ben. Kardeşim, şaibeli bir hakemse ve Galatasaray'la ilgili bir takım şaibeleri varsa işte reflekstir bilmem nedir falan niye veriyorsunuz diyoruz Yusuf Namoğlu.
Nasıl olur Sinan? Şaibe nasıl olur? Tamam diyorsunlar şaibe nasıl olur?
İkincisi sen
Daha bundan büyük şaibe olur mu? Bu adam gol attı kenarda hoca gibi böyle yapıyor ya.
diyorsun ki anladım ben seni. Sen diyorsun ki bugün Özgür Yankaya olmasa Galatasaray bu maçı kazanamaz.
Ha?
2-0 olurdu, kazanamaz. Net.
Maç 2-0 gelirse o maçın ne olacağını ben de bilemem.
Onur beni duyuyor musun?
Döndürüm.
Onur.
Kazanır da 3-2 kazanır da ayrı bir şey.
O ayrı bir şey.
Ama bir 2-0 olsun görelim.
Ama maçı
O maç ne olacak? Sen söyle Sinan, yıllarca oynadın, ne olur maç?
Apo çok zor. 2-0'dan döndürmek bak çok zor ama senin dediğin gibi yani hakem bakın hakem maçı istediği gibi istediği yere götürür, o ayrı bir şey.
50'den sonra 2-0'a düşmüşsün. Kolay mı hoca? Kolay mı maç? Galatasaray iyi oynadı evet. Ne yapayım? İyi oynadı evet.
Hakem maçı istediği gibi istediği yere getirir ama burada bir gerçek var.
Evet.
Burada bir gerçek var. Evet, Özgür Yankaya kötü maç yönetiyor. Ama bu Galatasaray'ın tabii hocam bak bir dakika hocam, Galatasaray'ın
Sinan çok garip bir şey hesaplayacağım. Özgür Yankaya kötü maç yönetmedi.
hocam önemli hatalar yaptı hocam.
Bir pozisyonda akıl aldı.
Evet.
Hocam önemli hatalar yaptı.
Oyun genelinde kötü diyemem.
Ölümcül hatalar yaptı.
Hangisi mesela?
İşte gol pozisyonu diyorsun, golü diyorsun. İkinciyi olsa farklı olacak falan filan.
Galatasaray'ın bir de Galatasaray'ın golü offside mi?
Olay.
Değilmiş.
Bak değil.
He?
Değilmiş.
Değil. Değil baktım ben. Şimdi burada ama bir gerçek vardır.
Bilmiyorum onu da. Onu.
Galatasaray'ın bir de mücadelesi var.
Lafım yok.
Galatasaray'ın isteği var, arzusu var. Hakem kötü ayrı bir şey. Ama burada Galatasaray'ın isteğini de arzusunu da kenara falan atmayalım.
Tamam. Kim atmıyoruz?
Lafım yok.
Bir dakika, bir dakika atmıyoruz.
Müthiş. Müthiş bir Galatasaray isteği var. Ama Özgür Yankaya'yı verdiğin zaman sen işte Galatasaray'ın galibiyetine gölge düşürüyor işte MHK.
Galatasaray'ın galibiyetine gölge düşürmek ayrı bir şey.
Ama onu söylüyorsunuz.
Ben şunu söylüyorum. Bak bunu söylüyorum. Diyelim ki bu golü iptal ettin değil mi?
Evet.
Diyelim ki bu golü kim Cüneyt Çakır bugün yönetseydi maçı, iptal etseydi yine gol değil derdim. Fakat bu kadar feveran etmezdim. Benim feveranımın sebebi geçen sene dikkate almadılar beni.
Evvelden.
Ben geçen sene dedim ki bak hakem hata yapmıyor. Hakem Galatasaraylı olduğunu beyan ediyor o hareketi yaparak. Çünkü gol olmasını isteyen bir hareket. Kenarda örnek veriyorum.
Biliyorum. Yaparsın.
Antrenörler yapar bunu. İçeri girer.
Hikmet çok yapar. Hikmet.
Tabii Hikmet Hoca çok yapar, Hikmet Karaman.
Evet.
Aynısını Özgür Yankaya istem dışı yapmış ve yakalanmıştır.
Doğrudur.
Yakalanan hakeme at. Galatasaray'ın bugünkü hareketini, bu golü Cüneyt Çakır verse yemin ediyorum bir şey demem.
Aynen.
Derim ki hakem tamam öyle değerlendirdi, yanlış.
Ama dedim işte. Apocuğum
Bu arkadaşın geçen seneden Galatasaraylı olduğu ortaya çıktı.
biz bunu söze başlarken hocaya söyledim.
Bunun hikayesi yok. Budur yani.
Neden hakkında spekülasyon olan bir hakem, neden hakkında spekülasyon hakem Galatasaray'ın maçlara niye verilir? Drogba'nın penaltısına bakın Drogba bile çalmaz kendisine o zaman. Dediğin gibi reflekse bilmem neye falan filan.
Gene bu verdi değil mi onu? Bak onu da hatırlamıyorum, onu söylemiyorum.
Mesela yani neyse yanlıştır. Ama bakın hakem 2-0 ama Galatasaray takımı çok istekli, çok arzulu arkadaş.
Böyle olmaz. Ha maçı değerlendirelim mi?
Galatasaray
Maçı değerlendirirsek ayrı bir şey.
taraftarı hakem tamam.
Kötü, goldü, bilmem neydi, 2 oldu ayrı bir şey. Ha 2-0 olur, 3-2 de yapabilir. Çünkü içeride oynuyor, çok baskı kuruyor rakibe falan filan. Ama evet hakem kötü ama Galatasaray takımı havaya
Bir
Podolski nasıldı
girmiş.
dakika.
abi peki?
İyi.
Sinan.
Podolski.
Yani yapmayın.
Ben de bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi bak ben bir şey söylemek istemiyorum da Galatasaray yapmayın ya.
Dur, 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 dur. Hemen Galatasaray yapmıyoruz, dur.
2-0 da olsa 3-2 alırdı
Dur kardeşim.
Yapar.
kardeşim.
Dur
Yapmayın
Yapar.
kardeşim, dur, dur.
Yapar
etmeyin ya.
Dur.
Galatasaray.
3-0 olsa 4-3 alırdı Galatasaray. Bugün iyi oynadı, yapmayın.
İşi bak, işi şeye bulantıya getiriyor.
Bak ben objektif durdum.
Hayır.
Sakin durdum. Efendi durdum.
Bulantıya getirme işi. O zaman ben de Ertem maçı o zaman ben de bir dakika bile sürmeyecek.
Yankaya bir daha gelmesin dedim. Ertem yapma.
30 saniyede maçı yorumlayayım. Galatasaray oyuna müthiş başladı.
Heh.
Seyirci müthişti.
Tamam. Evet, teşekkür ediyorum.
40 bin kişi doldurmuşlardı.
Tamam. Tamam. Hadi.
Maçın başından itibaren Galatasaray üstün presle oynadı. Sneijder'in çıkması ikinci yarı Galatasaray'ın işine geldi. Hayret edici bir durum. Sneijder çıkınca Galatasaray daha iyi oynadı.
Sakatlandı.
Podolski Buruma kelimenin tam anlamıyla tam bir yıldız olmuştur.
Doğru.
Yani durup dururken gol icat etti. Müthiş keyif verdi.
Galatasaray ikinci yarı mükemmel değil miydi?
Tolga, evet ilk yarıda iyiydi Galatasaray.
Heh.
Bak ben oyun bak
İkinci yarı özellikle bir futbol otoritesisin.
İkinci yarı evet.
Sen nerelerden geldin?
Allah Allah.
Fiorentina zamanında seni ama yani.
Tamam da bak Rasim ben ne anlatıyorum dinlemiyor musun?
Ha, tamam. Pardon, dinliyorum da destek oluyor.
Tolga Ciğerci gene müthiş oyununu devam ettirdi.
Bravo, bravo.
Galatasaray'da aksayan bir oyuncu yoktu. Sneijder kötü oynuyordu. Oyundan çıkıp Podolski girince Podolski tam forvet arkası oyuncular gibi oynadı.
Durmaz'ı tebrik ediyorum.
Bak Galatasaray'ın futbolunu konuşmuyoruz. Bak burada yanlış bir şey anlaşılmasın.
Abdülkerim abi, Hikmet Kaya isimli bir takipçimiz diyor ki Galatasaray yendiği haftalarda Fenerbahçeli yorumcular gölge düşürmeye çalışıyorlar.
Ama hayır, alakası yok.
Fenerbahçe'ye baksınlar diyor.
Haklı.
Alakası yok.
Adı ne bu kardeşimin?
Hikmet Kaya.
Alakası yok.
Abi.
Alakası yok.
Hikmet!
Abicim
Alakası yok.
Bravo Hikmet.
bakın.
Ben iyi bir Fenerbahçeliyim. Bana diyor herhalde sen çünkü bir şey demiyorsun. Ben iyi bir Fenerbahçeliyim ama ben iyi futbol yorumcusuyum kardeşim.
Ah, sana laf attı.
Ben Galatasaray kötü oynadı demiyorum. Fakat tek kale oynayıp 90 dakika maç kazanamaz bir futbol takımı bazen, değil mi?
Peki bir sorun.
Süper oynarsın olmaz.
Ya Antalya'nın golü offside değil mi abi ya?
Burada
Apo.
Değil.
Galatasaray'ın galibiyeti, bakın Galatasaray'ın galibiyetine, Galatasaray'ın isteğine, arzusuna şimdi bakın doğru objektif
Yapma hocam ya.
biz ben atıyorum ben de.
konuşalım. Gölge düşürmeyelim arkadaş. Galatasaray takımı, ha bir dakika dur.
Bir dakika ya. Ben gölge düşürüyorum. Niye?
Yanlış.
Aa, hayır.
Niye?
Yanlış.
Niye? Niye?
Yanlış.
Bir
Hocanın tweetini bulun.
Yapmayın.
dakika müsaade edin anlatayım.
Yanlış abi.
Beyler hepiniz futboldan geldiniz.
Hocanın tweetini bulun.
Futboldan gelmiş bilir.
Böyle.
Siz
Ben
Hocam kırıcı
Galatasaray'la
futboldan değil
olmadan konuşalım
müsaade...
tuvaletten
ama ya.
Efendim?
geldim.
Kırıcı olmadan konuşalım hocam ya.
Ne yaptım? Kırıcı ne konuştum?
Yani hayır, gölge düşürmeyelim.
Hocam ben
Yani
Bir
futboldan gelmedim.
gölge düşürmeyelim.
müsaade edin beyler.
Ben gölge düşürüyorum diyorsunuz ya.
Galatasaray.
Biz Türkçe anlatamıyor muyuz?
Ertem sen ben futboldan gelmedim.
Galatasaray. Galatasaray. Örneğin üçüncülük takımı. Bana bir üçüncü takımı söyleyin de rencide etmeden söyleyelim.
Ha.
Bir üçüncü takımı söyleyin.
Abi Eto'o'nun golünün önünde düdük çalmıyor mu hakem?
Sür bağlar.
Eyüp Spor hocam, Eyüp Spor diyor.
Sultan mı?
Eyüpspor. Eyüpler beni başlasın.
Eyüp ikinci lig.
Sür bağlar.
İkinci lig.
Galatasaray Eyüpspor oynasa.
Sür bağlar.
Dakika 55'te 40 bin kişinin önünde Eyüpspor 2-0 olsa maçın dönme ihtimali olabilir.
İkinci lig B katılır.
Güç. Sen bugün bakayım.
50. dakikaya kadar Galatasaray'ın tek pozisyonu yok. Bir tek pozisyonu yok.
Üstün oynuyor, gol pozisyonu yok.
Üstün oynuyor, basıyor, hiçbir lafım yok.
Üstün oynuyor. Basıyor gidiyor.
Seyirci yok.
Sağdan soldan.
O golü. Bakın beyler bazı şey vardır. Flu. Ya verdi de hakem uzatmayın değil. Ben yemem. Hakem onu bakın dün de Tolga Özkalfa Bursa'nın aklını aldı. Ne gariptir ki geçen sene ben bu zamanlar veya evvelki sene burada bir şey yapmıştım.
Aa, bir dakika.
Gösteri yapmıştım.
Hocam bu ne ya?
Tamam.
Ayıp ya.
Yazdım kardeşim.
Aa, yuh.
Bu ne ya? Ayıp ya. Galatasaray'dan bu kadar yapma ya.
Ertem değiştir, yanlış bu.
Bir dakika Rasim.
Ya, olmaz.
Hop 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 bir dakika benim eserime, benim yazdığım cümleye kimseye müdahale edemez.
Bir dakika hocam. Hocam bu ne ya? Ay Galatasaray'ın kadrolu hakem dediğin zaman Galatasaray'a bak Galatasaray'a ayıp ediyoruz.
Söyleyeyim mi? Kadrosunu söyleyeyim mi? Peki başka bir şey söyleyeyim.
Bravo Sinan Engin.
Bir dakika.
Galatasaraylı futbolcuların emeğini ayıp ediyoruz.
Galatasaray kadrolu demeyeyim de Galatasaray'ın kadrolu ve tikli hakemi.
Helal olsun.
Tiki nerede biliyor musun Tiki?
Aa, tik mi?
Tikli, tikli.
Geçen sene Antep'te ben dünyada 40 yıldır maç seyrederim.
Tikli. Evet anlat.
20 yıl yönettim. Ben sahada burnumu kaşıdım. Burnumun içine elimi soktum.
Sahaya işeyen bile gördün.
Popomu kaşıdım ama golle beraber ayağımı gole vurmadım hayatımda.
Sahaya işeyen de gördün.
Bravo.
Ya sen bu
Ne?
Sahaya işeyen.
adamı yani adamın refleksini sen şimdi burada kalk adamın refleksini tamamıyla gayri ihtiyari refleksiyle hani Galatasaray'la kadrolu hakem mi yapıyorsun?
Yemişim refleksi. Beyler bırakın yemişim. Bir dakika, bir dakika. Ben yemişim refleksi.
Gayri ihtiyari.
Galatasaray takımı Antalya'dan iyi takım hocam, yapma.
Refleksi az önce Abdülkerim Durmaz'ın dediği gibi
Aynen öyle.
Gayri ihtiyarimiş.
Rikeri, Hikmet Karaman, Fatih Terim, zaman zaman Denizli, hatta Mourinho'nun top böyle gelirken kafayı uzatır antrenör
Mourinho.
Galatasaray Antalya'dan
Tabii. Gol ister, gol ister, gol ister.
ve sevinir. O refleks odur. Refleks taraflı adamın işidir.
iyi hakem. Bak hocam Galatasaray Antalya'dan daha iyi takım.
Evet.
Lafım yok.
Yapmayın, Galatasaray takımı
Lafım yok.
Tabii.
boğdu.
Tabii ki daha iyi takım
Lafım yok.
Bugün boğdu Galatasaray takımı.
var mı öyle bir şey? Boğdu boğdu.
Ya anlamadım. Galatasaray tabii ki Antalya'dan
Sen de bizi boğuyorsun Rasim Efendi.
İnletti Ertem.
iki kat iyi takım. Belki
İnletti.
Galatasaray bu sene şampiyon da olacak.
Evet, benim favorim de geçen sene.
Ama 50 küsürüncü dakikada 2-0'lık maçı Galatasaray'ın çevirme ihtimali çevirmeme ihtimalinden daha azdır.
Ama hocam bu ne ama ya?
Hocam lütfen Ertem yazar mısın?
Ben böyle yazdım ya.
Ertem!
Bir saniye.
2-0'dan dönerdi.
Galatasaray'ın bir şey söyleyeceğim şu anda.
Bir daha onu yazmanı istiyorum. Türkiye'de 25 milyon Galatasaray taraftarı da şu an haksızlık yapıyorsunuz.
Niye yaptık yapılıyormuş?
Yapmayın etmeyin.
Bizi görme
Niye?
Öyle iyi oynayan.
Ulan
engelli dostlarımız da bizi seyrediyormuş.
burayı, ulan bu iş Fenerbahçe'nin olsa ortalığı ayağa kaldırırsın be Rasim.
Daha doğrusu dinliyormuş. Onlar için de bir söyleyelim.
Tabii Yankaya bir daha
Görme engelli dostlarımız da bizi...
Ha.
verilmesin diyorum.
Rasim bir müsaade et. Görme engelli dostlarımız da bizi şu anda takip ediyor.
Görme engelli kardeşlerimiz helal olsun.
Çok takipçimiz var. Onlar da şu anda ekranda ne var diye düşünebilirler. Ahmet Hoca bir tweet atmış Galatasaray maçından sonra.
Ben bir okuyabilir miyim?
Galatasaray'ın kadrolu hakemi Özgür Yankaya bugün de görevini yaptı.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Antalyaspor'un buz gibi golünü iptal etti.
Yuh. Çok ayıp hocam.
Hocam.
Çok ayıp hocam.
Beyler ayıpsa
Hocam Özgür
Çok ayıp.
Eyüp Sultan'a gidin.
Yankaya'dan özür dile.
Eyüp Sultan'a gidin, bir abdest alın.
Çok ayıp hocam. Ağır hocam.
2 rekat namaz kılın.
Hocam bu kadar basit değil.
Ben böyle yazıyorum. Hakaret yok burada.
Hocam Özgür Yankaya'dan özür diler misin şu kameraya?
Kadro ne demek kadro?
Hocam bu kadar basit değil hocam. Bu kadar basit değil. Yani bir camiayı bu kadar kolay kolay ağır bir şekilde itham edemezsin.
Ha Yankaya yazık ya,
Hangi camia?
Değil.
Hangi camia?
Yankaya yazık.
Galatasaray hocam, Galatasaray. Şimdi Galatasaray hocam, Galatasaray hocam.
Galatasaray ne alakası var bunun ya? Hakemi eleştiriyorum ben, Galatasaray'ı eleştirmiyorum.
Hocam Galatasaray olur mu? Galatasaray hakemle kazandı diyorsun ya. Yapma Galatasaray takımı.
Bak ya Sinan
Bak bugünkü Galatasaray 2-0 geriye düşse maçı 3-2 yapar hocam.
sen güzel konuşuyorsun, hoş konuşuyorsun da ben sana şunu söyleyeyim.
Yapar 3-2. Söyle.
Süper Lig'de çok güçlü bir takımla, parantez aç Galatasaray, oldukça güçsüz bir takım, parantez aç Antalya arasında. Dakika 55'te Deplasman takımı 2-0 öndeyse.
Evet.
Şimdi Türkiye'ye soruyorum.
Evet.
Dakika 55, 2-0.
Evet.
Baskı Galatasaray'da, seyirci Galatasaray'da, kalite onda.
Evet.
Bu maç %100 dönerdi diyebiliyor musun futbol adamı olarak?
Derim ben hocam.
He?
Bugünkü Galatasaray hocam maç
Hadi ya, bırakın Allah aşkınıza ya. Hadi canım ya.
Aa vermiş.
80'de hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Hadi ya.
Ne saç.
Maçı 80'de falan da döner. Hiç bunu bilemezsin. Bakın dün Beşiktaş maçının
Hadi canım ya.
Tamam.
dün pozisyon yok doğru düzgün.
Aa, ikinci yarı 6-0 olur maç ya.
Ya son toplar falan Apo 2-3 tane yüzde Apo kenardan ben abicim yandan kafayla vuruyor Apo.
Aa neler kaçırdı Beşiktaş ya. Yapma abi be. Aboubakar 3 tane boş kaleye dokunamadı Sinan ya. Tamam bomboş.
Abu Bakar'ın pozisyonu yetişemiyor.
İlk yarı tamam. İkinci yarı.
Apo'cum bak top ayağına olur karşı karşıya vurursun kaleciye çarpar direkten döner.
Şimdi bakın.
Böyle pozisyon yok.
Bakın.
Koştu yetişemedi.
Söz vermiştim.
Abu Bakar bir dakika hocam.
Kendi kendime. Bir dakika abi, hikaye anlatıyorsunuz.
Yandan avuta gitti be abi, kafası yan.
Bırakın Beşiktaş, Galatasaray'ı konuşuyorum. Ben şimdi belgeyle konuşuyorum.
Ayıptır ya.
Bakın önüme de yazmışım.
Ya ben bir şey anlatıyorum.
Evet, Sinan Engin'e saygısızlık yapıldı.
2 sene önce Galatasaray Gençler Birliği maçı Drogba'nın lehine verdiği penaltıyı
Ben gidiyorum abi.
Sen gidersen ben de giderim.
hatırlayın.
Vallahi gidiyorum.
Ben susayım, sen konuş, sonra sen sus ben konuşayım Sinan.
Yok ben de giderim.
Ya ben bir yerden bir yere anlatırken boşlukta kalıyor.
Beşiktaş'a geçtin.
Apo'ya hayır pozisyon anlatıyorum.
Evet olsun.
Yandan oradan buradan net olarak kalecinin panter gibi kesildiği pozisyon bir iki tane var, net yok. Çünkü boğulmuş, tek kale oynamış.
Beşiktaş'ın.
Aynısı evet.
Evet tamam ben.
Bugün de aynısı Galatasaray takımı tek başına boğmuş. Ama 80. Hocam 65'ten sonra 70'ten sonra Antalyaspor takımının gücü yok.
Peki biz Galatasaray kötü mü oynadı diyoruz?
Gidemedi.
Ben anlamadım
Gidemedi.
Şimdi sana iki sorum var.
ama.
Ya
65'ten sonra Antalya düştü.
Sinan biz kötü mü?
sevgili Sinan.
Şimdi biz kötü mü oynadı diyoruz? Galatasaray kötü mü oynadı dedik biz.
Alamazdı diyorsunuz maçı.
Kötü.
Sinan.
Kardeşim.
Hakemle aldı diyorsunuz ikiniz de.
Ya 2-0 maç gelmiş.
Sinan.
İkiniz de
Ya Allah aşkına
Aa.
hakemle aldı diyorsunuz.
Sinan.
Ya sen provokasyon
Beşiktaş'ta uzun
Ben
yapıyorsun bize.
yıllar milli
yapmam.
Vallahi yapıyorsun bize.
takımda oynadın. Dakika 55.
Evet.
Yapma abi ya.
Antalya 2-0 önde. Geriye kalmış aşağı yukarı
Evet.
35 dakika. 35
35 dakika.
Evet.
dakikada 3 gol atacağım.
35 dakikada Galatasaray kesin gol
Evet. Evet.
3 gol atar denir mi ya?
yemeden 3 gol atıp maçı kazanır diyebilir misin?
4 atar ayrı bir şey.
Ben diyemem.
Diyebilirim hocam. Çok olmuştur hocam.
Aa ya olmuştur.
Ben diyemem.
Hocam futbolda bunlar olur.
Çok da olmamıştır ama.
Ama olur bunlar.
Şimdi ben sana bir olay açacağım.
Ya olur. Öbürü de olur ama olur.
Bunlar futbolda olmuştur ya.
Şimdi Galatasaraylılar, Fenerliler, Beşiktaşlılar
Sinan olmayabilir de kardeşim yapma ya.
Ne var? Niye geldin ki sen buraya?
zihinlerinizi bir toparlayın. 3 sene önce Drogba çime
Ne oldu?
Niye geldin?
bastı, hakem penaltı verdi.
Evet.
Hakemin ismini araştırın.
Hocam o rezalette hatırlıyorum.
Özgür Yankaya çıkacak.
E dedik ya.
Bir, bitmedi ki daha.
E diyoruz.
Bitmedi ki daha. Bitmedi. Galatasaray Antep maçında refleks hareketi yapan, hadi Burak'la golü atan Özgür çıkacak.
Özgür. Özgür.
Geçen sene Başakşehir maçında Umut'un lehine verdiği çok tuhaf, manasız, sıra dışı, komik.
Evet. Özgür. O da Özgür. Hatta Umut bana anlattı biliyor musun?
Beni, efendim?
Umut bana ne dedi biliyor musun?
Ha.
Umut bana dedi ki ya Sinan abi ben ne yapayım dedi. Ver dedi, beni zor durumda bırak dedi.
Tamam. Bu hakem kim? O hakem kim?
Evet.
O hakem kim?
Özgür.
Ha şimdi sen 3 tane arda arda araya hiçbir hakemlik başka maç girmeden 3 tane arda arda Galatasaray maçlarında bu hatayı yaparsan ben sana dua et
Ben biliyorum. Hocam en önce söyledim ya ben.
Sinancım bütün bunları,
kadrolu demişim.
<laughs>
sen bütün bunları,
Yanlış mı söylüyorum?
Kadrolu ağır.
hocam Sinan bütün bunları biliyor.
Kadrolu ağır.
Ahmet Çakar bütün
Kadrolu ağır.
Peki bir dakika.
bunları biliyor.
O zaman Galatasaray, bir dakika.
Yusuf Namoğlu denen zat, Yusuf Namoğlu bunları bilmiyor mu?
Galatasaray'ın yanlış.
Dedim ya niye veriyorsun?
Bilmiyor mu bunları?
Apocuğum dedim ya niye veriyorsunuz? Hakkında spekülasyon var Galatasaray'ın lehine.
Özür diliyorum.
Galatasaray hocam hakkında
Estağfurullah, buyurun.
Özgür Yankaya'dan özür diliyorum ve Galatasaray'dan Galatasaray'ın kadrolu hakemi dememeliydim.
spekülasyon.
Galatasaray'ın mevsimlik işçisi Özgür Yankaya bugün de görev.
Heh. Ayıp ya.
Mevsimlik. Mevsimlik. Arada bir geliyor gidiyor.
Ayıp ya. Ayıp ya hocam.
Öyle.
Kadro sürekliliktir, mevsimlik.
O zaman bir dakika. Ben de bir şey söyleyebilir miyim Ertem? Bir cümlelik müsaade edin.
Ayıp ya.
Niye böyle canınız yanmış gibi ya? Sinan sen niye Galatasaray'ın amigoluna soyundun?
Amigol bir dakika, bir dakika Rasim cevap vereyim.
Ya Özgür Yankaya'nın şeyi misin?
Bir dakika dur. Ben tanımam.
Refleksizi misin?
Özgür Yankaya hayatımda görmedim. Ben bugünkü Galatasaray'daki coşkuyu gördükten sonra Özgür Yankaya'yı dedim ki bakın.
Biz de gördük.
Böyle spekülasyon olan bir hakemi bir.
Abi coşkuya falan lafımız yok. Her coşkulu takım kazanacak diye bir kural da yok.
Hocam bir dakika dur. Hocam güzel hocam bir dinle. Bak. Diyorum ki niye veriyorsunuz? Birincisi bunu söyledim. Niye veriyorsunuz dedim.
Aa, kahve gelmiş bana ya.
Bakın niye veriyorsunuz bunu söyledim. İkincisi de bugünkü Galatasaray'ın isteğini gördüm. 65'ten sonra 70'ten sonra 25 dakikalık zamanda Antalyaspor takımı yürüyecek hal gidemiyor, ölmüş.
Aynen öyle. Boğdu.
Tabii.
Ben diyorum ki bu gol olur diyorum. Ama bu kadrolu hakem işte sen bunu söylemek zorunda kalıyorsun.
Özür diledim işte. Kadro demiyorum.
İşte hocam bak işte
Mevsimlik işçisi,
Yazalım.
niye?
işçi hakemi Özgür Yankaya diyorum o zaman.
Çünkü niye? Hocam bu atama hataları bakın Türk futbolunda bu atama hataları yıllardır hep yapılırdı.
Anketi de koyalım.
Yine başladılar atama hataları. Yapma kardeşim. Yine işte Fırat falanca maça giderdi verme derdik. Cüneyt Bilmeme vermeyin deriz. Yapmayın bak Yusuf Hoca'ya da söylüyorum Yusuf abi yapma kardeşim. Vermeyin. Bu hakemler hakkında şaibe var. Bugün Galatasaray'ın emeğine yazık ediliyor işte.
Dün Bursa'nın katliamına ne diyorsunuz?
Böyle konuşuyor.
Bir dakika ne konuşacağım?
Yazık ediliyor.
Ben konuşacağım. Bursa'nın katliamına ne diyorsunuz?
%100 haklısın.
Ya ne gariptir ki tarih tekerrürden ibarettir.
Tolga Özkalfa %100 haklısın.
Ben bu ikisinin de üzerini çizmiştim. Hem Özgür Yankaya'nın hem de Tolga'nın.
Var mı o görüntü?
Hatırlıyor musunuz?
Ertem ben bir şey
Evet.
Hatta ceza almışsın
söylemek istiyorum.
Evet.
savcıdan. 50 bin
Hocam.
Evet.
lira mı 100 bin lira mı ne?
Hocam lütfen beni dinler misin?
Buyur kardeşim.
Bak dikkat edin, gözlerimin içine bak.
İstediğin her tarafına bakarım.
Aa.
Ben zaten dinlerken gözünün içine bakarım. Gözünün içine bakmayan adam madrabazdır.
Başka yere bakmak istiyorsan önce ışıkları kapatalım. Öyle bak hocam, yani gözlerime bakabilirsin.
Nasıl istiyorsa fark etmez.
Değerli hocam. Bak senelerimiz geçti. Beraber film bile çektik. Her türlü haltı yedik.
Peki. Evet.
Bugün bu maçta hakem Ahmet Çakar da olsa Galatasaray kazanırdı.
Evet. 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 Böyle bir şey yok.
Bugün hakem Erman da olsa kim olursa olsun Galatasaray
Aynen öyle. Ya beyler,
Nasıl kazanırdı ya?
kazanırdı.
Nasıl kazanırdı ya?
ya Allah aşkına sanki beyzboldan gelmiş gibisiniz.
Nasıl kazanırdı ya?
Ahmet
Nasıl
Dakika
Çakar da yaz
kazanıyor?
ya
Nasıl kazanıyor?
Ertem.
Nasıl
Ahmet
Yazalım.
kazanıyor?
Çakar da olsa bugün Galatasaray maçı alırdı.
Bugün
Yazalım.
yalan.
İsterseniz bilmem neredeki adamı getirin.
Ne?
Galatasaray kazanırdı.
Amigoluk yapma, amigoluk yapma.
ya yapmayın beyler.
Amigoluk yap.
Amigoluk değil.
Ertem,
55'te 2-0 olan maç dünyanın her yerinde zor
Yapmayın.
sen de benim
maçtır.
Üst üste olmasın.
gözlerime bak. Sen de benim gözlerime bak şimdi.
Bakıyorum hocam.
Sen de benim gözlerime bak Ertem.
Tamam.
Geçen hafta ben burada Galatasaray'ın şampiyonluk şansı Beşiktaş'tan da fazladır dedim mi demedim mi?
Dedin.
Dedin.
Galatasaray'ı Beşiktaş'ın da üstünde görüyorum.
Dedin. Dedin.
Bir numaralı favorim Galatasaray dedim mi demedim mi?
Dedin. Dedin.
Peki ben niye bunu söylüyorum? Galatasaray'ın oyununu, takımını beğendiğim için söylüyorum. Ama maç öyle değerlendirilmez. Ben burada bir maç değerlendiriyorum. Bu maçta Galatasaray'ın üstün oynadığını ben görmüyor muyum? Ben salak mıyım? Maçı seyrettim. Ben yılların futbolcusuyum. Yıllarca top oynamışım. Tabii ki Galatasaray'ın üstün oynadığını görüyorum. Maçta ama bak bir futbol maçı çok yaşadım ben kardeşim. 90 dakika tek gol oynadık. Atamadık, atamadık ve maçı 1-0 kaybettik. Galatasaray da böyle kaybedebilir diye oynarken hakem golü verse. Maç 2-0'a gelecek.
Hocam bak Hakan Gündoğar A Spor'dan sevgili Hakan kardeşim diyor ki.
Şey böyle olur mu? Böyle maç değerlendirilir mi?
Hocam bak. Hocam herkes iyi dinlesin. Antalya